Merhaba arkadaşlar, burada sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere beş satranç tuzağını anlatacağım. Arkadaşlar ilki ee, şöyle E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, at D dört. Bu Blackburne tuzağı. At çarpı E beş. Şimdi vezir G beş geliyor. Ee, burada piyonun vermesinin amacı arkadaşlar Ee, vezir G beş gelip G ikiye basmak. Ee, hem de ata basmak tabii ki. Atı e, at arkadaşlar F yediyi alıyor, çatal attım diyor. Ee, şimdi siyahlar vezir çarpı G iki alıyor. Burada da kale F bir şimdi arkadaşlar. Ee, bunu da arkadaşlar vezir E dört alıyor. Burada veziri çekerseniz tabi atla vezir gider. E, mecbur fil çekecek. File iki ve bunda da at F üç mat arkadaşlar. E, bölüm ikiye geçelim. Bu da arkadaşlar bakın şöyle başlıyor. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, D altı, at C üç, fil G dört. Bu da arkadaşlar e, legal mat tuzağı. Şimdi burada at çarpı E beş almış. Vezir veriyor. Şimdi alırsa böyle mat oluyor arkadaşlar. Bakın. Eğer arkadaşlar burada e, mat oluyor. Eğer arkadaşlar burada e, mat olmak istemeyip atla atı alırsa da arkadaşlar vezir çarpı H beş var. Tabi at çarpı C dört alırsa da arkadaşlar vezir B beş var. Şimdi buradaki atı istiyor, bir de şah çekiyor bakın. C altıya arkadaşlar. C dörde alıp arkadaşlar konum beyaza biraz üstün yük veriyor. Bölüm üçe geçelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar pelikan varyantı. E dört, C beş, at üç, at C altı, pelikan tuzağı diyoruz buna. D dört, C yedi, D dört, at çarpı D dört, at F altı, at C üç, E beş. Şimdi burada at B, B beş geliyor. At D beş. D altıdan sonra arkadaşlar D altı niye oynuyor? Tabii ki burada at D altı istediği için mecbur D altı oynayacak. Oynadıktan sonra da at D beş, at çarpı D beş, E çarpı D beş, at E yedi, C dört. Buna A altı oynuyorlar e, siyahlar.
Amacı bu at ee, arkadaşlar çok iyi olduğu için bu B beş karesinde A altı sürüyor. Onu korumak istiyor. Beyazlarda vezir A dört geliyor. Şimdi alırsa vezirle A sekizdeki kale gidiyor arkadaşlar. Şimdi e, burada at C yedi mat istediği için mesela şöyle bir şey yapalım. At C yedi mat. Bakın gördüğünüz gibi. E, mat istiyor. Bu da fil D yedi ile koruyor. Ona da arkadaşlar at D altı mat, boğmaca mat oluyor. Şah burada sıkışık durumda. E, bölüm dörtte geçelim. Bu da arkadaşlar e, olta tuzağı. O tuzağı İspanyol açılışında siyahların yaptığı bir tuzak. At F altı, rok, at G dört, H üç. Şimdi H beş hamlesine burada atı bedava veriyor diyor beyazlar ve alıyor. Ee, burada H G dört alıyor ve atı e, atı bindiği için e, burada at E bir kapatıyor. Bunu vezir H dört arkadaşlar. Artık vezir H iki, vezir H bir mat istiyor. Ee, bu matı bu mattan kaçmak için beyazlar F üç sürüyor. Mesela şöyle bir hamle yapalım. Kaçıyor bakın gördüğünüz gibi. Burada mesela kaçar. Ee, burada da arkadaşlar acele etmiyoruz. Ee, G üç sürüyoruz ve bu kareyi tutuyoruz. Burada arkadaşlar mata çare yok. Ee, bölüm beş. Bu da arkadaşlar çoban matı. Herkesin bildiği bir tuzak. E dört, E beş, vezir F üç, at C altı, fil C dört. Fil C beş, vezir F yedi mat oluyor. Basitçe. O ilk öğrenenler bu matı öğreniyor ve deniyor arkadaşlar. Ee, bu videoda da beş satranç tuzağını anlattım sizlere arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.